Bizi nereye götürüyorsun?
Neredeyse geldik gençler.
Daha önce hiç buraya gelmemiştim.
Ah, um, affedersin.
Hala gelmedik mi?
Gelmek mi? Nereye? Ne? Ne yaptığımızı bile bilmiyorum ki.
İşte geldik.
Peki biz neye bakıyoruz?
Benim hiçbir fikrim yok.
Bu şey de ne?
Cutie Mark Club. Yeni kulüp evimize hoş geldiniz. Bana hemen teşekkür etmeyin. Sizin yaşınızdayken bu benim kulüp evimdi. Uzun zamandır kullanılmadı ama şu anda boş ve çiftliğin uzak bir yerinde bulunuyor. Ev artık sizin. Sadece biraz bakıma ihtiyacı var.
Bakım yaptığımızda düzelecek mi yoksa boşuna mı uğraşacağız?
Applejack, bunu yeni kulüp evine mi çevirmemiz gerekiyor?
Belki de ev temizleme konusundaki yeteneğinizi keşfettiğinizde sevimli o. <laughs> Ee, işaretiniz çıkar.
My little pony, my little pony, ah, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Aa! Vay canına, demek döndün o scooter'la, harikasın.
Teşekkürler. Ah, Apple Bloom. Bunları sen mi yaptın?
Evet, kırık kepenkleri onardım, kıymıkları zımparaladım, çatıyı yeniden yaptım ve boyadım.
Bu çok iyi olmuş. Sweetie Belle ne yaptı?
We are the Cutie Mark Crusaders. <laughs> Never stop the journey. Hmm.
İşte buradasın Sweetie Belle. Gördün mü? Güzel sesini takip ederek onu bulabileceğini söylemiştim sana.
Söylediğim bu güzel şarkı ne?
Aa, yeni Cutie Mark Club şarkısı üstüne çalışıyordum.
Bu çok iyi.
Hmm, bu çok iyi.
Öğretir misin?
Henüz sadece bir bölümünü yapabildim. Ama olur.
They all say that you will get your mark when the time is really right. And you know just what you're supposed to do. And your talent comes to light.
Evet, e, aferin size Cutie Mark Club. Burayı ne güzel yapmışsınız böyle. <laughs> Sırada ne var?
Evet, gerçek bir kulüp evimiz var.
Ve bir Ponyville haritası.
Ve Cutie Mark Club şarkısı.
Şarkı mı?
Dünyaya açılıp yeteneklerimizi keşfedeceğiz.
Yeni bir macera.
Sevimli işaretlerimizi bulmak için.
Her taşın altına bakacağız.
Tüm dağlara tırmanacağız.
Tüm yemekleri pişireceğiz.
Tüm çorapları giyeceğiz.
Madem öyle, pekala. E, müthiş bir planınız varmış. Benim de gidip e, elmaları toplamam gerekiyor. Sonra görüşürüz.
Sevimli işaretlerimizi almaya hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Bununla hiçbir ilgim yok.
Burada neler oluyor?
Hmm, kütüphanecilik dalında da sevimli işaretlerimiz çıkmadı.
Ha, çıkmayacağını biliyordum. Ne var?
Kızlar, bence bunu yanlış şekilde yapıyorsunuz. Bilmediğiniz alanlarda uğraşacağınız yerde neden sevdiğiniz alanlara yönelmiyorsunuz?
Ve başlamak için harika bir yer.
Yetenekleriniz için sahneye çıkın.
Ve herkes görsün.
Ponyville Okul Yetenek Yarışması'na katılın.
Her türlü dalda ödül var. En iyi drama performansı, en iyi komedi, en iyi numara, en iyi yeteneğinizi bulacağınızdan eminim.
Bu yeteneklerimizi bulmak için harika bir yer olabilir. Top çevirme.
Rol yapma.
Güç numaraları.
Salon dansı.
İp üstünde yürüme.
Kaplan terbiyecisi.
Benim minik ponilerim, konunun özünü kaçırmayın. Yaparken hoşlandığınız şeyleri düşünmelisiniz. Zaten başarılı olduğunuz konulara eğilin.
Tabii bunu yapabiliriz.
Evet, tabii ki yapabiliriz.
Evet, yapacağımız her neyse bunu yapan Cutie Mark Club.
Cutie Mark Club.
Sweetie Belle, eşyalarıma dokunmamanı söylemiştim. Malzemelerimi hemen geri getir.
Yetenek yarışması için ödünç alıyoruz. Merak etme abla. Geri getireceğime söz veriyorum.
Teşekkürler Bay Breezy. Vantilatörünüzü yakında getiririz.
Buna neden ihtiyacımız var?
Bu konuda bana güven.
Tamam. Altı tahta kalas, dörde sekize kontraplak, bir kutu çivi, dört kutu boya ve dört tane fırça.
Evet, altı tahta kalası, dörde sekizi kontrapla, bir kutu çivi, dört kutu boya ve dört tane fırçayı kullanma kılavuzu.
Ay!
Hayalet, cüce ve canavar figürlerimi. Olamaz kızlar. Bu kitabı neden istiyorsunuz?
Görürsünüz. Teşekkürler Twilight.
İşimiz biter bitmez geri getireceğiz.
Bunlar yine ne yapıyor?
Hiçbir fikrim yok ama korkmalı mıyım, heyecanlanmalı mıyım bilemedim.
Bunu takım olarak yapmamıza çok sevindim.
Ben de öyle. Ee, peki biz ne yapıyorduk?
Tabii ki yetenek gösterisi için süper bir şarkı hazırlıyoruz.
Evet ve sahnemiz de harika olacak. Tabii ki kostümlerimiz de.
Ve nefes kesen dans figürleri.
Bu gerçekten muhteşem bir şey olacak.
Sweetie Belle, bence şarkıcı sen olmalısın.
Ne o? O kalabalığın önünde sahneye çıkıp şarkı söyleyemem. Twilight sevdiğim bir şey yapmamı söyledi ve ablam gibi olmak istiyorum. Ve o da bir tasarımcı.
Peki öyleyse sen sahneyi ve kostümleri yaparsın.
Hı hı.
Ve Scootaloo, scooter'ınla iyi hareketler yapıyorsun. Koreografiyi de sen yapmalısın, yani dans figürlerini.
Hayır, rock şarkısı söylemeyi tercih ederim. Dans figürlerini neden sen hazırlamıyorsun?
Hmm, ben danstan çok anlamam. Ama Kung Fu'yu çok severim. O da dansa benzer. Hayya! Ho! Ha! Yeah!
Öyleyse anlaştık. Hadi başlayalım.
Bir, iki, üç.
Bir,
A, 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 u.
O, au, Apple Bloom ne yapıyorsun?
Ah, sanki dört sol ayağım varmış gibi. Doğru dürüst dönemiyorum bile.
Saçmalama lütfen. Son ana kadar başını önde tutmalısın. Bak şöyle. Gördün mü, gayet kolay. Sadece biraz çalışmalısın. Hepsi bu.
Vay canına, gerçekten kolay görünüyor. Teşekkür ederim. Tamam, bunu bir daha deneyelim. Ha? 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 A? A? Oo. Aa, ben iyiyim.
Çalışmaya devam.
Çalışacağım.
We fight the fight, walk the walk, talk the talk, eat the, uh, food like a celery stalk. Ugh, I'll never come up with anything. Never, never, never.
Geri gel, geri gel. Şu kumaşa bak. Hey Scoot, şarkı nasıl gidiyor?
Uf.
Oh, olamaz. Ciddi görünüyor.
Sözler konusunda iyi değilim. Uygun sözleri bulmak gerçekten zor oluyor.
Hey, o kadar da kötü olamaz. Sevimli işaretlerimizle Equestria'yı silkeleriz. Yemeğimizi midemizle mi hazmederiz? Evet.
Hmm, evet, bunlar biraz hmm, iyi ama ilk cümleden sonrası şöyle olsun.
There is nothing that we fear. We'll have to figure out what we'll do next till our cutie marks are here.
Vay canına Sweetie Belle, bu gerçekten harikaydı. Bu sözleri şimdi mi buldun?
Evet, öyle sayılır.
Teşekkürler, bunları kullanmak istiyorum.
Oh, hayır. Bir, iki, üç, dört, beş mi? Oh. Hmm. Dönüşler nasıl gidiyor?
Sanırım yumruk ve tekmeden ayrılmayacağım. Ponilerin dört bacağı olduğunu biliyor muydun?
Hmm. Asla ablam Rarity gibi tasarımcı olamayacağım.
Hey, bu önemli değil. Neden şu mankeni kullanmıyorsun? Doğru parçaları doğru yerlere dikmene yardımcı olur.
Oh, bu o işe mi yarıyor?
Ee, renk değiştirmeden önce fırçanı temizlesen iyi olur.
Ben de neden bütün renkler çamura benziyor diyordum.
Doğru malzemeyi kullanmıyorsun, öyle değil mi?
Yetenek gösterisine az kaldı. Acaba kızlar ne yapıyor?
Aa, aa, affedersin Sukutatu.
Önemli değil. Ah, ah, benim suçum Sweetie Belle.
Oh, ay aksi, affedersin Scootaloo.
Hadi koro bölümünü söyleyelim.
Ah, olamaz. Böyle bir şey hiç beklemiyordum doğrusu. Oh.
Bence gayet iyi oldu.
Bence de. Sence hazır mıyız?
Daha hazır olamazdık. Hey, çalışmamızı gördün mü?
Ee, evet.
Evet, nasıl buldun söyle hadi.
Aa,
Konuşamadı gördünüz mü kızlar? Bunu yapacağımızı söylemiştim. Bizi görünce konuşamayacaklar.
Yaşasın!
Yaşasın!
konuşamayacakları kesin.
Ve üçe kadar saydığımda bu tavşan yok olacak. Ve onun yerine çok lezzetli bir şey gelecek. Bir, iki ve üç. Hey! Nerede bunlar? Snails havuçlar. Nerede? Snails!
Evet, S V S illüzyon gösterisini alkışlayalım mı? Ve sıradaki performansta Sunny Days ve Peachy Pie en sevdikleri şiiri okuyacaklar. Ama paten üzerinde.
Bacağını kırın.
Sweetie Belle, o ne kötü bir dilek.
Yo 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 bakın, tiyatroda oyuncuya bacağını kır demek onun başarılı olmasını istediğimiz anlamına gelir. Bu iyi bir örnek.
Benim küçük ponilerim nasılsınız bakalım?
Heyecanlıyız.
Heyecanlıyız.
Merak etmeyin, muhteşem olacaksınız. Unutmayın, iyi bildiğiniz şeyi yapın. Şarkı söylemeni sabırsızlıkla bekliyorum.
Neden bütün poniler daima benim şarkı söyleyeceğimi düşünüyor?
Aslında Twilight Sparkle bu gece ben şarkı söylüyorum.
Oo.
Ve ben de dansçıyım. Hayya!
Oo.
Ve benim görevim de...
Kostümler mi?
Ve set ve malzemeler. Nereden bildin?
Gerçekten mi kızlar? Bundan emin misiniz?
Cutie Mark Club. Sıra sizde. Bacağını kırın.
Bacağını kır... Aa, iyi şanslar.
Look here are three little ponies, ready to sing for this crowd. Listen up, 'cause here's our story. I'm gonna sing it very loud. When you're a younger pony and your flank is very bare, feels like the sun will never come when your cutie mark's not there. So the three of us fight the fight. There is nothing that we fear. We'll have to figure out what we'll do next till our cutie marks are here. We are the Cutie Mark Crusaders, on a quest to find out who we are. And we will never stop the journey, not until we have our cutie marks. They all say that you'll get your mark when the time is really right. And you know just what you're supposed to do, and your talent comes to light. But it's not as easy as it sounds, and that waiting's hard to do. So we test our talents everywhere until our face is blue. We are the Cutie Mark Crusaders, on a quest to find out who we are. And we will never stop the journey, not until we have our cutie marks. We are the Cutie Mark Crusaders, on a quest to find out who we are. And we will never Stop the journey, not until we have our cutie marks!
Kızlar, gösterimiz beklediğim kadar iyi gitmedi.
Bize güldüklerine inanamıyorum.
O kadar mı kötüydü?
Tekrar sahneye kızlar, ödül zamanı.
Tekrar sahneye mi? Hayır.
Bize daha fazla gülerler.
Evet, o yüzden gerek yok.
Hadi kızlar, mızıkçılık yapmayın. Büyük efor sarf ettiniz, gurur duymalısınız. Hadi yürüyün. Şimdi yetenekli bütün bay ve bayanları alkışlayalım. İlk ödülümüzü alan kişiler Snips ve Sniles. En iyi numara dalında.
Hey! Benim madalyam daha parlak.
Evet ama benimki daha büyük.
Oo, öyle mi? Ama benimki de daha ağır.
Sıradaki ödülün sahipleri Sunny Days ve Peachy Pie. En iyi dramatik performans dalında. Ve son olarak gecenin son ödülünün sahipleri Cutie Mark Club.
Ne?
Ne?
Ha?
En iyi komedi dalında.
Tebrikler, bravo, harikasınız. Tebrikler. Bravo. Harika.
İnanabiliyor musunuz? Biz kazandık.
Harika olduğumuzu biliyordum.
Bundan daha iyisi nedir? Hem kazanmamız hem de sevimli işaretlerimizin çıkması.
Aa.
Tebrik ederim poniler. İşinizi çok iyi yaptınız.
Teşekkürler Twilight.
Teşekkürler Twilight.
Hey, neden heyecanlı değilsiniz?
Çok çalıştık ve ödül aldık ama hala sevimli işaretlerimiz belirmedi.
Bizim asıl istediğimiz ödül buydu.
Oo, kızlar.
Ama sebebini biliyoruz.
Evet, sebebini biliyoruz.
Öyle mi? Söyleyin bakalım. Prensese özel rapor vermeyi çok isterim.
Evet, belki de biraz fazla zorluyoruz.
Evet ve...
Ve bizim için uygun olmayan şeylerde kendimizi zorlayacağımıza.
Evet, evet.
Kendi gerçek yeteneklerimize eğilmeliyiz.
Ve bu ne oluyor?
Komedi!
Komedi!
Apple Bloom, başardınız.
Ödülümüzü gördünüz mü?
Ödülümüzü gördünüz mü? Komikti değil mi?
Komiktik öyle değil mi?
Bir gün... <laughs> Bir gün.
Pony. My Little Pony friends.